Medine'nin kadınları hem güler yüzlü hem de güzeldirler. Ancak Hifa Hatun başka bir güzeldir ve bambaşka gülümser. Öylesine sıcakkanlı ve öylesine samimidir ki kadınlar onu canları gibi severler. Oğlu, abisi, erkek kardeşi olanlar akraba olmaya kalkar. Onu ciddi ciddi sıkıştırır, araya hatırlıları koyup izdivaç teklifi ederler. Hifa Hatun'un methi hızla yayılır ve çok uzaklara gider. Bırakın hekimleri, tüccarları, vezirleri, sultanlar sıraya girer. Ancak o Necaşi gibi bir imparatoru bile reddeder. Sadece ve sadece Allah'ın rızasını diler. Ama taliplerinin ardı arkası kesilmez. Kimi ayaklarına halılar serer, kimi cevahirler döker. Yüz kızıl tüylü deveyi getirip kapısına bağlayanları mı sorarsınız, yoksa saray anahtarlarını önüne atanları mı? Hifa Hatun bütün bunlara dönüp bakmaz bile. Efendimizin huzuruna çıkıp, "Ey Allah'ın Resulü, bana cennete götürecek bir şey öğretir misiniz?" Doğrusu o, Peygamber Efendimizin gündüzleri oruç tut ya da geceleri namaz kıl gibi tavsiyelerde bulacağını sanır ama server-i kainat, önce evlenmen lazım.
Önce evlenmen lazım.
Zira bununla dininin yarısını emniyete alırsın buyurur.
Zira bununla dininin yarısını emniyete.
Hifa Hatun büyük bir teslimiyetle boynunu büker ve siz kimi münasip görürseniz ben ona razıyım der. Malum o sıradan bir hanım değildir ve onun nikahını alacak erkeğin de özel olması gerekir. Lakin Resulullah ne kimseye ümit verir ne de kimsenin ümidini kırar. Her zamanki gibi basit bir pratik çözüm bulur ve şöyle der. Yarın sabah mescide ilk gelenle evlen buyururlar.
Yarın sabah mescide ilk gelen.
Bu teklifi herkes kabul eder. Talipleri erken kalkmak için tedbirler düşünür. Kendilerince hazırlık yaparlar. Bu haberi elbette Hazreti Süheyb de duyar. Ama dikkate almaz. Zira o fakir ve kimsesiz biridir. Evi yurdu yoktur. Karnını zor doyurur. Kah ağaç altında uzanır, kah mescidin gölgelerine kıvrılır. Uzun boyuna rağmen o kadar zayıftır ki rüzgar sert esse ayaklarını yerden kaldırır. Ama bakın şu işe ki o gece Allahu Teala bütün sahabelere derin bir uyku verir. Hifa Hatun'un taliplileri gözlerine çöken ağırlığa yenilir.
Resulullah Efendimiz her zamanki gibi imsak sökerken mescide gelir ve büyük bir merakla talihli sahabeyi bekler. Nitekim mescidin eşiğinde bir gölge uzanır ve Süheyb içeri girer. Resulullah Efendimiz namazdan sonra Hifa Hatun'u çağırtıp neticeyi bildirir. Hazreti Hifa büyük bir teslimiyetle kabul eder. Efendimiz güzel bir hutbe okur ve nikah akitlerini yaparlar. Sonra şanslı sahabeye döner. Ey Süheyb buyururlar. Şimdi hanımına bir hediye al ve tut elinden evine götür. Evine götür. Süheyb ellerini yana çaresizlikle açarak, iyi ama benim ne bir dirhem gümüşüm ne de sığınacak evim var. Hifa Hatun kocasının boynunu büktürmez. Ona içinde on bin dirhem gümüş olan süslü bir heybe gönderir ve filanca yerdeki köşkümü sana hediye ettim der. Alemlerin efendisi çok hislenir ve onlara hayır duaları eder. Süheyb o gün Medine sokaklarında dolanır durur. Akşama doğru utana sıkıla konağa sokulur. Kendisi için hazırlanan muhteşem sofradan ya bir ya iki hurma alır ve ya Hifa der. Ya Hifa, biliyorum sen benim için bulunmaz bir nimetsin. Ben ise senin için sadece mihnetim. Ben şükretsem gerek. Sen de sabretsen gerek. İster misin şu geceyi itaat ve ibadetle geçirelim? Zira Efendimiz cennette yüksek bir çardak vardır. Orada yalnız şükredenlerle sabredenler oturur buyurdular. Ve öyle de yaparlar. Seccadelerini gözyaşları ile ıslatır, kalplerini zikir ile aydınlatırlar. Cebrail aleyhisselam olup biteni Efendimiz'e anlatır ve onları Allahu Teala'nın cenneti ve cemaliyle müjdeler. Ertesi sabah namazından sonra Efendimiz Süheyb'i yanına oturtturur. Ey Süheyb buyururlar. Geceki halini sen mi anlatırsın yoksa ben mi anlatayım? Süheyb gözlerine kucağına indirir. Zor duyulan bir sesle Allah'ın Resulü en iyisini bilir cevabını verir. Efendimiz onlara ne mutlu size, ikiniz de cennetliksiniz buyurur ve Allahu Teala'yı göreceksiniz. Süheyb derhal secdeye kapanır ve Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvarır. O ki beni mağfiret ettin, günahlara bulaşmadan canımı al. Canımı al. Allahu Teala bu yanık duayı kabul eder. Süheyb secdede kala kalır. Mescitte bulunanlar ağlamakta olurlar. Resulullah Efendimiz şöyle buyururlar. Size daha çok şaşırtacak bir şey söyleyeyim mi? Şu anda Hifa Hatun da ruhunu Hakka teslim etti. Teslim etti.
Namazlarını yüzü suyu hürmetine yaratıldığımız o yüce server kıldırır. İkisini de yan yana toprağa bırakırlar. Başuçlarına küçük bir tahta çakar. Birine şükredenlerden Süheyb, diğerine sabredenlerden Hifa yazdırırlar. Ve onlar aşkın en güzelini yaşadılar. Ve onlar aşkın en güzelini yaşamaktalar.